Kuzey Berk. Kuzey. Kuzey Berk neredesin oğlum? Nerede? Ah sen de kimsin?
Sonic.
Sonic mi?
Evet.
Sen nereden geldin? Kuzey Berk nerede?
Kuzey Berk'i kurtardım. O yüzden de şimdi geliyor.
Nereye gönderdin onu?
O geliyor, geliyor.
Peki ben niye göremiyorum geliyor?
Kurtardığım için, o yüzden ben onu kurtardığım için yere gitti.
Nereye gitti?
Antalya'da hırsızlar var. Ondan kurtardım onları.
Kurtardın onu. Bakayım sen kimsin ya, ben tanımadım seni. Çabuk geri getir Kuzey Berk'i. Kuzey Berk. Kuzey Berk neredesin oğlum? Bize biri gelmiş. Sonic diyor adını. Sen yoksa onun arkadaşı mısın?
Arkadaşıyım tabii ki de.
Ben sizi oynarken hiç görmedim ama. Sen ne oynuyorsun?
Hamur.
Hamur oynuyorsun. Kuzey Berk'le hamur oynuyorsun.
Evet.
Aynı sınıfta mısın Kuzey Berk'le yoksa?
Yok hayır, ben ben sadece değişik sınıftayım.
Değişik sınıfta. Sizin sınıfınızın adı neydi?
Ee, şeydi.
Dünya mı?
Dünya, dünya değil. Fenavüs.
Nedir?
Fenavüs.
Venüs.
Venüs.
<laughs> Venüs müsün? <laughs> Büyük sınıftasın.
Büyük sınıftayız. En büyük sınıftayız.
Ama ben seni hiç okulda da görmedim.
Çünkü ben başka okuldaydım.
Gözünü çıkar bakayım sen bir. Ben seni... Aa, ona benziyorsun. Kuzey Berk'e benzetmişsin kendini. Sadece saçların mavi. Yoksa sen Kuzey Berk misin? Beni mi kandırıyorsun?
Ben? Ya hayır. Ben gerçekten Sonic'im.
Sen Sonic'sin. Çok...
Evet, benim gözlüğüme baksana.
Bakayım senin gözüne, ben baktım. Evet.
Boyalı. Boyalı gözlük.
Gözlüğün boyalı.
Bakalım şimdi seninle konuşalım.
Konuşalım senden. Vallahi bu konuyu bir çözelim. Ben Kuzey Berk'i istiyorum. Neredeyse onu söyle yerini.
Ben onu şimdi sihirle getiririm.
Sen onun yerine geçemezsin ama Sonic. Sihir, sen bir de sihirli misin?
Onu evet sihirliyim. Getireyim.
Getir bakalım.
Fokus, pokus. Allah kadavra.
Kuzey Berk. Aa, sen mi geldin? O ya, bir tane geldi, sen biliyor musun? Sonic diyor.
Aa evet. Gerçekten o Sonic.
Ama seninle mi arkadaş o?
Evet. Pokus pokus. Kuzey Berk Sonic'e dönüşsün. <laughs>
Sonic'e mi dönüşüyorsun sen devamlı ya?
Bakayım nasıl? Nasıl? Ha, tamam hadi.
Bakayım bu kimin bu ki?
Kimin hamuru o?
Benim.
Sonic'in mi Kuzey Berk'in mi?
Benim.
Aa, çok da...
Sonic değilim bak.
Ama Kuzey Berk dans ediyor, Sonic etmiyor o zaman.
Sonic gibi benim dansımı ediyor.
Nasıl ediyormuş?
Siz şimdi görürsün.
Görelim.
Hokus pokus Kuzey Berk'e dönüşeyim.
Ya, Kuzey Berk ha. İyi ki gitti o, bir çocuk geldi bize böyle saçları mavi. Ah. Ne oldu? Sonic? Hangisi? Bu Kuzey Berk mi Sonic mi Allah'ım ya, hangisi bu? Efendim kim atlıyor? Şimdi burada biz bunu sallıyoruz.
Hiç kimse
İpi.
yere vuruyor hep sadece.
Nereye vuruyor? Bir ses var Kuzey Berk.
O ilk vuruyor.
Kim bu? Sonic mi? Kim?
O, o tamam. O, o yerin sesi.
O yerin sesi. Evet. Allah. Berk yanında kim var? Arkadaşın gelmiş. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, beraber oynayabilirsiniz. Bak bak yan yana oturuyorsun.
Elinde ne var ya?
Yan yana oturuyorsun bak. Görüyor musun sen?
Hmm, ben sanki bir şey görüyorum.
Ondan konuşabilirsin ama istersen merhaba de. Her zaman gelsin.
Merhaba.
Efendim?
Oraya yılan gelmiş bak.
Nerede yılan?
Bak burada. Aa, aa.
Ay, çok da uzun yılan ya.
Anne çok uzun. Kuyruğu sende.
Kuyruğu bende ama ben çok korkuyorum bu yılandan ya. Sen, sen o yılandan konuş da gitsin bence.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, aa. Korktum.
Korktun ama Sonic'ler korkmaz ki.
Bu korkar, korkar.
Sen, bu korkak Sonic mi?
Aa, korkar.
Kuzey Berk olsa hiç korkmazdı.
Ben olsam hiç korkmazdım ama Hulk'u getirmeyeyim boşuna buraya.
Ya şimdi boşuna bir de Hulk mu gelecek?
Evet, çünkü onu tebrik atar vurar.
Yok canım, vurmaz vurmaz. Ben bu şu yılanı al git bak, orada bir yılan belirtisi var.
Fokus fokus.
Çabuk ol.
Hulk'a dönüşeyim.
Dönüş. Evet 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 evet. Evet. Aa, çarptın yere. Bir daha da gelme, söyle de gelmesin yani. Ben de korkuyorum de.
Artık çok sinirleneceğim.
Yok sinirlenme sinirlenme sen. Ah, tamam.
Tamam, gitti o. Gördün mü şimdi gitti. Kuzey Berk. Kuzey Berk neredesin? Sonic gidecek herhalde. Sen geri gel. Ha, Sonic daha hala bizde. Bizde mi kalmayı düşünüyorsun yoksa?
Ben Kuzey Berk'im.
Ah, geri mi döndün oğlum?
Aa evet.
O nerede o Sonic'i ne yaptın sen?
Of.
Ne yaptın Sonic'i söyler misin?
Sonic gitti.
Çok şükür gitti.
Çok şükür ama saçlarım hala Sonic.
Ah, tamam, onu artık sa- saçlarını Sonic mi yaptı senin böyle?
Bak biz onun hamurunu ödül
Hı. Sen onun hamurunu mu aldın?
Evet.
<laughs> Görmedin mi?
Görmedi.
Yoksa isterdi senden. Bari hamurdan ne yapacaksın? Bak Sonic'in gözlüğü de kalmış. Ay.
O benim gözlüğüm benim.
Senin miydi Sonic'in miydi?
Benim de.
Ama Sonic takıyordu, ondan almışsın.
Ya.
Bu da hamuru da yeşil yapmış. Öyle mi? Kuzey Berk, bu hamurdan ne yapmayı düşünüyorsun?
Sonic'in gözlüğünü.
Gözleri. Kuzey Berk ne oynuyorsun?
Hamurdan gözlük.
Nasıl yapacaksın onu hamurdan gözlük? Yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum ama şey.
Hı.
Onu önce bir çıkarmalıyım.
Kime yapacaksın gözlüğü?
Bana
Kendin takacaksın. Ha, bayağı da bir gözlük oldu. Aa, gözlük evet yeşil. Sadece önünü göremezsin o kadar. Nasıl yapıyorsun gözlüğü? El becerin de gayet iyi. Sen bunu okulda yap bence. Bütün arkadaşların gözlük taksın. Nasıl oluyor? Uyku gözlüğü gibi oldu.
uyku gözlüğü gibi.
Evet. Bunu tak uyu.
<laughs>
Güzel olmuş gibi. Bakayım. Bunu beğenir miyiz acaba bilmem de ama güzel bir el emeği var yani. <laughs> Ne yapıyorsun yine? Sodacı? Soda mı istiyorsun?
Sana. Sadece be.
Evet, senin bir soda videon vardı biliyorsun. Sodayı seviyorsun.
O kadar mı?
O kadar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar. A, a, abone olun. Like atın. Like atmayı unutmayın. Yoksa sürprizim size çok.